Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde sıfat tamlamalarını oluşturmak hakkında konuşmuştuk. Bugünkü dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Sıfatlarla biraz oynamayı öğrenelim arkadaşlar. Şimdi sayfanın sol tarafında gördüğünüz şeyi düşünmeyin şimdi. Buraya bak. Şimdi sıfatlar bir kalıp halinde bir araya gelmeyi seviyorlar. Yani important ve meeting bir araya geliyor. Önemli toplantı kavramını oluşturuyor. Bu sizin için önemli bir toplantıysa buna the important meeting demekte fayda var. Artık bunları tek başına kullanmıyoruz. Ya da önemli bir E'yi kullanacak bir şekilde kullanacaksak hatırlıyoruz. An important meeting şeklinde. Çünkü bu bir sesli harfle başladığı için buraya bir N harfini koymayı unutmuyoruz. Önemli bir toplantıyı bu şekilde oluşturuyoruz. Bakın şimdi bunu da bir adım öteye götürelim. Diyelim ki çok önemli bir toplantı. Bunu da bir seferde söylemem lazım. İşin içine very girdi değil mi arkadaşlar? Hep söylemiştim a very, a very, a very kavramını hep bunlar beraber kullanıyor. Bölmüyoruz öbür tarafı. Important meeting ayrılmaz bir parça. Dolayısıyla a very important meeting. Neden an değil? Çünkü bu bir V harfi olduğu için an değil. A very, a very. Böylece important'ın i'sindeki an'i düşünmekten de bizi kurtarıyor çok önemli bir toplantı demek. Peki şimdi gelin bunu bir adım öteye götürelim. Çok önemli bir toplantı ya diyelim mesela. Artık sol taraftan faydalanabiliriz. Geçtiğimiz bütün derslerde bunlar hakkında konuştuk değil mi? Yani çok önemli bir toplantıya demek ismin E hali değil mi arkadaşlar? Bu grubun başına çok önemli bir toplantı, a very important meeting, bunun başına to'yu getirdiğimde ve bunu bir seferde okuduğumda, yani şöyle okuduğumda to a ya da to a very, to a very important meeting, to a very important meeting dediğimde çok önemli bir toplantıya demiş oluyorum. Çok önemli bir toplantıyı demeye kalksaydım, i halini kullansaydım, toplantıyı deseydim, bakın İngilizce'de i hali olmadığı için sadece ve sadece a very important meeting, yani şurası arkadaşlar çok önemli bir toplantıyı demiş olacak. Anlamayanlar ismin i hali dersine baksın.
In on a day'da, çok önemli bir toplantıda diyeceğim şimdi. Bu sefer kendimi bu toplantıda hayal etmem gerekiyor. Gözümü kapatıyorum, toplantının içindeyim. In a very important meeting dediğimde çok önemli bir toplantıda demiş oluyorum. Benzer bir şekilde from a very important meeting dediğimde ne demiş oluyorum arkadaşlar? Çok önemli bir toplantıdan demiş oluyorum, değil mi? Bunun başına for'u koyduğumda ve for a very important meeting dediğimde çok önemli bir toplantı için demiş oluyorum. Bunun başına with'i koyduğumda çok önemli bir toplantıyla birlikte demiş oluyorum. Bunun başına without'u koyduğumda ve şöyle dediğimde without a very important meeting dediğimde çok önemli bir toplantı olmadan demiş oluyorum arkadaşlar. Yani bir sıfat tamlamasını mümkün olduğunca uzatıp bunu sıkıntısız bir şekilde yapmayı başarıp yani important meeting'ten an important meeting'e ya da a very important meeting'e ulaşmanız. Ardından da bu büyüttüğünüz parçayı bir de bu ismin halleriyle beraber karşılıklı denemeniz halinde İngilizceyi öğrenmemeniz için hiçbir sebep yok arkadaşlar. İngilizce çünkü dünyanın en kolay dili. Ve göreceksiniz 365 günün ardından sizler de bunu öğrenmiş olacaksınız. Şimdi gelelim yarın sınav günü. Yarınki sınava hazırlanırken özellikle bu derste anlattıklarımı çok iyi irdelemenizi, ondan sonra da yarın sınavda sizlerle inşallah bir araya gelmeyi merakla bekliyorum. Güzel bir kendimizi deneme süreci olacak. Bir aylık derslerin acaba bize nasıl bir katkısı olduğunu test etmiş olacağız. Hem sizler hem ben. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.